Rüzgar asker olmak istiyordu ya. Acaba hala asker olmak istiyor mu? Onun yanına gideyim de konuşayım bakayım. Okulda ne yapıyorsa bu tek başına bu çocuk ya. Allah Allah, okuyup büyük adam olacak sanki. Ben onun yanına gideyim de bir konuşayım bakayım. Asker olmak istiyordu. Kötü planlarıma ortak olur. Bu şehri birlikte ele geçireceğiz Rüzgar'la. Rüzgar neredesin? Rüzgar neredesin? Aa Balli hocam. Hocam nasılsınız hocam, iyi misiniz? Sana ne lan? Nasılsam nasılım? Ne işin var senin burada bebek asker? Ya hocam ya, hiç değişmemişsiniz. Bir askere gittim geldim. Hala aynısınız, sinirlisiniz ya. Allah Allah. Hocam zengin amca dedi ki Rüzgar okulda. Ben de onun yanına geldim. Onunla konuşmak istiyorum. İçeride mi acaba, bir bilginiz var mı? İçeride içeride. Onun yüzünden tek başıma duruyorum koskoca okulda ya. Salak çocuk. Geldi gitmiyor hala. Allah Allah hocam, hala aynısınız var ya. Hala aynısınız ya. Tamam ben giyeyim vay içi ya. Allah'ım ya yapayım ya Allah. Hocam gidiyorum ben. Haydi kendinize iyi bakın. Lan Rüzgar ne yapıyorsun lan tek başına burada, ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
Bebek asker senin ne işin var burada?
Seni görmeye geldim Rüzgar. Özledim seni ya, özledim. Allah Allah. Ne işim olabilir? Seninle bir şeyler konuşmak istiyorum. Önemli önemli.
Ne konuşacaksın ya, merak ediyorum bak. Çatlatmadan anlat haydi.
Rüzgar, sessiz olmamız lazım. Şimdi ben bir plan yaptım. O plan doğrultusunda ilerleyeceğiz ve şehri ele geçireceğiz.
Şehri nasıl ele geçireceğiz ya? Kerem komser var, babam var, Fakir amca var. Herkes var burada. Nasıl ele geçireceğiz ki?
Sen rahat ol Rüzgar. Orayı ben halledeyim. Haydi bakalım. Şimdi gel benimle gidelim buradan.
Nereye gideceğiz bebek asker, nereye gideceğiz? Cevap versene.
Sen gel önce gel, ben sana söyleyeceğim nereye gideceğimizi. Balli hocam, Balli hocam biz gidiyoruz, kendinize iyi bakın.
Evet hocam gidiyoruz, görüşürüz, haydi bay bay.
Ulan bu çocukları da hiç sevmiyorum ya. Gidin lan. Zaten sizin yüzünüzden burada kaldım ben, ağaç oldum ya. Haydi Rüzgar haydi. Takip et beni Rüzgar, haydi takip et. Seni gizli mahzenime götüreceğim, çabuk.
Gizli mahzen mi? Gizli mahzeninde ne var senin? Ne var ya, merak ediyorum.
Aşağıda bir sürü silahlarım var benim, bir sürü. Rüzgar gel Rüzgar, benim mekanım burası bak. Bu sandıkların hepsini silahla doldurdum ben. Silahla.
Ulan bebek asker sen ne kadar akıllısın ya. Aferin lan sana, aferin. Çok güzel darbe yapacağız biz şimdi. Ulan bunların hepsi silahla doluysa biz bunları bitirdik lan, bitirdik. Ulan ya asker olacağım ben şimdi ya. Biz de darbe yapacağız ülkeye. Çok mutluyum çok ya.
Haydi be Rüzgar, nerede kaldın Allah aşkına ya? Çabuk koşsana ya.
Geldim geldim. Geldim lan, asker kıyafetlerimi giyip geldim. Nasıl olmuşum ben, nasıl olmuşum söyle bakalım.
Rüzgar var ya, mükemmel olmuşsun, mükemmel. Rüzgar şimdi sen belediye binasına saldır, ben de karakola saldırayım, tamam mı?
Tamam bebek asker tamam.
Rüzgar dikkat et, tamam mı? Sakın yakalanayım deme, planımız boşa gider yoksa.
Bu rüzgar da beni bugün hiç aramadı Allah'ım yarabbim. Ne var ya, orada sesler geliyor.
Karakola saldırayım, tamam mı?
Oğlum askerler var lan burada, askerler var.
Ondan sonra yine burada seninle buluşalım Rüzgar, anlaşıldı mı Rüzgar?
Oğlum ne yapıyor bu askerler? Kim bunlar? Oğlum o rüzgar değil mi ya? Oğlum ne diyor bunlar? Lan darbe mi yapacaklar yoksa? Oğlum ne darbesi lan? Karakola saldıracaklarmış. Kerem komser, Kerem komser.
Ülkeye darbe yapacaklar. Emredersiniz komutanım, haydi ben gidiyorum orayı bombalamaya, görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Haydi bakalım gidelim şimdi. Ulan bittiniz lan siz. Bu şeyi bizim olacak oğlum. Bu şeyi bizim olacak. Haydi bakalım.
Kerem komiser, piknik salonunun önünden geçiyordum. Ya bir baktım içeride iki tane asker var. Ondan sonra o askerleri konuşmalarını dinledim. Dediler ki ülkeye darbe yapacağız, darbe. Hem o askerler kim biliyor musun? Rüzgar'la bebek asker.
Tamam evlat tamam. Sen merak etme. Sakın kimseye bir şey söyleme. Her şeyi ben ayarlayacağım. Tamam mı?
Tamam Kerem komiser, tamam haydi görüşürüz, kendine iyi bak.
45-40 merkez. Bebek asker ve Rüzgar ülkeye darbe girişiminde bulunacaklarmış, haberiniz olsun. Gördüğünüz yerde tutuklanmasını emrediyorum. Tamam efendim, tamam. Tamamdır 45-40 merkez. Tüm birliklere haber verdim. Şimdi onların yanına gitmem lazım. O darbeci hainlere gününü göstermeliyim.
Ya bu Kerem nerede kaldı ya? Nerede kaldı ya? İnşallah darbecilerime bir şey olmamıştır. Kerem hayatım nasılsın hayatım?
Aslı hayatım, senin burada ne işin var, ne işin? Sen hastaydın. Senin dinlenmen lazım.
Ülkede darbe olurken ben dinlenemezdim. Ben senin yanındayım. O darbecilere gününü göstermemiz lazım hayatım.
Aslı hayatım, seninle gurur duyuyorum bir tanem. Çok teşekkür ederim sana. Senin gibi vatanını seven insanlar lazım bize.
Kerem biz hazırız. Tüm askerler orada. Şefler geldi, poller geldi. Hepimiz seni bekliyoruz. Haydi geçelim oraya.
Hayatım çok teşekkür ederim. Geliyorum Aslı, geliyorum. Hemen bir plan yapalım. Askerlere de anlatayım o planı. Askerler merhaba, nasılsınız?
İyiyiz efendim, iyiyiz.
Ne oluyor lan? Siz kimsiniz oğlum? Beni niye uyandırıyorsunuz? Beni niye kızdırıyorsunuz oğlum siz? He? Arda sen misin oğlum? Benim bebek polis, benim. Senin kafan yine şişmiş. Ne oldu oğlum sana? Hiçbir şey olmadı Arda, hiçbir şey olmadı. Sadece ben böyle olmak istiyorum artık. Ben benimle daha geçenlerin hepsini dövüyorum, dövüyorum. Senin yanındaki koca kafa kim lan? Ne oldu oğlum? Ne yapmışlar ona?
Bebek polis, benim kafam bir anda şişti. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Aydın'ın elmasını aldım. Böyle oldum. Bana yardım eder misin?
Senin kurtulmanın tek yolu benimle kafa güreşi yapmak. Eğer kazanırsan kurtulursun. Tabi tabi edeyim edeyim bebek asker. Bebek asker. Ben onları kurtulamadığım için artık alıştım. Benimle dalga geçen herkesi dövüyorum. Seninle ona alışman lazım.
Alışmayacağım, alışmayacağım. Bana yardım et yoksa senin kafanı kırarım bak.
Hey bebek asker, sakin olsana sen biraz ya. Allah Allah, kafanı kırayım ne demek. Adamdan yardım istiyoruz alt tarafı. Arda, ben bunu çok pis döveyim ha, haberin olsun. Ne diyorsun oğlum sen, ne diyorsun lan, düzgün konuş.
Asıl sen ne diyorsun oğlum? Zaten kafam koskocaman oldu. Bir kafa buyuyum sana göğüsün ha.
Ulan gel lan buraya, gel lan, bittin lan sen. Gel oğlum buraya, gel lan, gel lan, bittin lan sen. Arkadaşlar sakin olun, sakin olun, ayrılın, ayrılın, ayrılın. Ne yapıyorsunuz siz ya, ne yapıyorsunuz ya böyle?
Allah Allah, hayır dedim bebek asker, bebek polis, sen de uzaklaş şuradan. Kızmaya başlıyorum bak, kızmaya başlıyorum. Ya siz ne saçmalıyorsunuz arkadaşlar? İkiniz de koca kafa olmuşsunuz zaten. İkinize bir çare bulmak lazım ya. Nasıl düzeltmek lazım sizi? Sizi düzeltmek lazım ama siz ne yapıyorsunuz Allah'ım ya yapayım ya.
Vallahi Ayda ben bu bebek askeri döveyim ha, haberin olsun, döveceğim de zaten ya.
Gel oğlum gel, hadi bakalım kapışalım bakalım kim kimi dövüyormuş görürüz o zaman.
Çok mu kavga etmek istiyorsunuz size?
Vallahi Ayda çok kavga etmek istiyorum, bunu dövmek istiyorum, dövmek.
Ben de çok kavga etmek istiyorum. Bunu dövmek istiyorum, dövmek. Vallahi çok kavga etmek istiyorum.
O zaman çok kavga etmek istiyorsanız beni takip edin, tamam mı? Şimdi sizi ringe götüreceğim. O ringde kozlarınızı paylaşırsınız.
Geliyorum Ayda, peşindeyim. Onu orada pataklayacağım, pataklayacağım.
Ben de geliyorum Ayda.
Evet arkadaşlar, boks maçımıza hoş geldiniz. Sarı köşede bebek asker var. Diğer beyaz köşede ise bebek polis.
Asıl sen bittin sen. Bitireceğim oğlum seni, ezdim oğlum seni, ezdim.
Evet arkadaşlar, maça geçmeden önce sizi bilgilendirmek istiyorum. Arkadaşlar maça geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Yeah, bittin oğlum sen. Bittin lan bebek polis, bittin sen. İşte bu kadar.
Asıl sen bittin sen. Bitireceğim oğlum seni, ezdim oğlum seni, ezdim.
Arkadaşlar bebek polisle bebek askerin kavgasını izlemeden önce siz kimi tutuyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Ve videoyu da beğenip kanalıma abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Haydi şimdi kar dövüşe geçelim. Bebek asker hazır mısın?
Acıyım ben, acıyım.
Peki sen bebek polis?
Nazıyım.
O zaman hazırsanız başlatıyorum. 3, 2, 1, fight! Lan oğlum ne oldu lan, ne yaptınız lan siz, ne oldu oğlum, nasıl yaptınız bunu?
Bilmiyorum Ayda, bilmiyorum ama kafam eski haline geldi ama canım çok yanıyor, çok yanıyor. <laughs>
Lan ne oldu oğlum ya, ne oldu ya? Dayak yedim herhalde ya. Ama kafam eski haline geldi. Yaşasın yaşasın. Ama canım da çok yanıyor. Arkadaşlar sizce boks maçımızı kim kazandı? Bebek polis mi yoksa bebek asker mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın bunu. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere Minecraft Hakan ailesi. Bay bay.